Bir izleyicimiz demiş ki çocuğum Berufschule'ye bu sene başladı. Çocuğum mesleki eğitimini bitirdiğinde üniversiteye devam edebilir mi? Bu da aslında önemli bir konu. Belki ilk başta üniversite eğitimi almak istemiyor veya öyle bir imkanı yok. Meslek eğitimine yönlendikten sonra tekrar üniversiteye de başvurabiliyor mu?
Evet, Şöyle Avusturya eğitim sisteminin genel yapısına baktığımızda bu kurumlar arası geçiş imkanı her dönemde mümkün.
vatandaşlarımız?
Yani kişi eğer mesleki eğitimi tercih ettiğinde tamamen bu çocuklara üniversite kapısı kapandığı anlamına gelmiyor. Dolayısıyla çocuklar bir taraftan mesleklerini öğrenirken diğer taraftan da gerekli hazırlık kurslarına giderek ve hazırlık kursunun sonunda girecekleri sınavla üniversitenin kapısını sonuna kadar aralayabiliyorlar kendilerini. Burası çok mühim. Burada çünkü genel anlamda bir yanlış algımız var. Biz tabii çocuklarımızı yurt dışında yaptığımız bilgilendirme toplantılarında özellikle mesleki eğitime yönlendirirken bazı eleştirilere de maruz kalabiliyorduk. Diyorlardı ki ya niye üniversiteye yönlendirmiyorsunuz çocukları? Ama mesleki eğitim üniversite kapısını kapatmış değil. Bilakis aslında ortaokulun sonunda üniversite yolu kapanmış ki olan birçok çocuk yeniden bu mesleki eğitimle birlikte bu imkanına kavuşabiliyor. Burada yapmaları gereken mesleki eğitimi bitirdikten sonra girecekleri Berufsreifeprüfung denilen bir sınav var. Bu sınava girip başarılı oldukları takdirde öğrencilerimiz üniversiteye, yüksek öğretime devam etme hakkına sahip olabilirler. Bu vatandaşımızın çocuğu da inşallah 3 sene sonra üniversitenin kapısını aralamış olur.
Evet.